UEFA Uluslar Ligi'nde A Milli Futbol Takımı İzmir'de konuk ettiği İzlanda'yı üç bir mağlup etti. Milli takımda Kerem Aktürkoğlu hat-trick yaptı. Gürcistan, Letonya, Ermenistan, Karadağ, Cebeli Tarık ve Norveç maçlarında gol atan Kerem Aktürkoğlu İzlanda karşısında Ay Yıldızlı formayla dokuzuncu golüne ulaştı. Türkiye'nin UEFA Uluslar Ligi'ndeki en erken golünü kaydeden Kerem Aktürkoğlu'nun golü Vincenzo Montella döneminde Ay Yıldızlı ekibin attığı en hızlı ikinci gol oldu. Galatasaray formasıyla ilk hat-trick'ini on yedi Nisan iki bin yirmi birde Gürsel Aksel Stadında Göztepe'ye karşı yapan Kerem Aktürkoğlu aynı statta yine İzlanda karşısında da üç gol atmayı başardı. Milli futbolcu kariyerinde dördüncü kez hat-trick'ini yaptı. İzlanda filelerine üç gol gönderen Kerem Aktürkoğlu, Burak Yılmaz'dan bu yana A milli takım formasıyla hat-trick yapan ilk oyuncu oldu. Burak Yılmaz iki bin yirmi bir yılında Hollanda'ya karşı hat-trick yapmıştı. İzlanda karşısında sıfır nokta otuz beş beklenen gol değerinden üç gol çıkaran Kerem Aktürkoğlu, UEFA Uluslar Ligi tarihinde Cristiano Ronaldo'nun ardından bir maçta en büyük pozitif farkı yakalayan oyuncu oldu. Karşılaşma sonrası duygularını dile getiren Kerem Aktürkoğlu, milli takımımıza yakışan atmosfer vardı. Çok güzeldi. Türkiye her zaman zirveye oynamalı. B liginden yükselmek istiyoruz ve o yolda çalışıyoruz. Herkesin emeği vardı. Takım olarak oynadık ve herkesi tebrik ederim. Böyle istatistikler çok çıkar. Arada böyle güzel şeyler olabiliyor. Bugün bana böyle goller nasip oldu. İnşallah diğer arkadaşlarıma da nasip olur. Beni sevenlerin ne olduğunu biliyorum. Ben de onları seviyorum. Ama ayrılığı konuşurken duygusal oluyorum. Onlar hep benimle gelecekler. Benimle birlikte yürüyecek olan herkese teşekkür ederim. Hem Galatasaray'da hem de milli takımda güzel anılarım oldu. Onların desteğiyle buralara geldim. Herkesin üzerimde emeği var. Bu sadece benim başarım değil. Ben en alttan geldim ve Benfica'ya transfer oldum. Yarın oraya gideceğim. İnşallah orada güzel işler çıkarırım. Sevenlerim benimle gelecek ve bir ayrılık olarak görmüyorum. Onları gururlandıracak işler yapacağım inşallah. Cumhuriyetimiz ve İzmir için bu özel günde böyle galibiyet almak çok önemliydi. Geçen hafta Abdülkadir kardeşimiz Galatasaray antrenmanını takip etmişti. Gol atarsam onun adını söylememi istemişti. İnşallah onun istediği gibi olmuştur ifadelerini kullandı.